Herkese yeniden merhaba. Birlikte kripto para dünyasının nabzını tutmaya devam ediyoruz. Piyasa gördüğünüz gibi çok iyi değil. Ama Haziran ayına nasıl başladık, neler konuşuluyor ve grafiklerden hangi önemli verileri alıyoruz? Bunlara bakacağız sevgili kripto para yatırımcıları ya da sadece ilgili olup yatırım yapmak için daha eli gitmeyenler. Abone olmayı unutmayın, like'ları bekliyorum. Şimdi grafiklerden çok fazla grafik var, çok fazla haber var. Hızlı hızlı 10 dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Göreceğiz. Şöyle bir fiyatlara baktığım zaman Bitcoin 67.600'lerde, Ether ise 3.800 doların altında. Link'te %2.26'lık bir yükseliş var şu an ben videoyu kaydederken ama meme coin'ler de dahil olmak üzere altcoin'lerin büyük bir çoğunluğunda kırmızı bir tablo olduğunu söyleyebiliriz. Grafiklerden daha ayrıntılı göreceğiz. O yüzden hızlıca haberleri geçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Spot ETF'lerden hem Spot Bitcoin ETF'lerinden hem de Spot Ether ETF'lerinden bahsedeceğim. Hızlıca haberleri geçeceğim. Dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 haber. 8 sonuncuyu da getirirsek. Çok fazla değil. Ama bizim Haziran ayının başında kripto para camiasında neler konuşuluyor anlamamızı sağlayacak. Daha önceki yayınlara da bakın lütfen. Üstelik Twitter'da da genellikle videolardan önce ya da sonra şöyle bir özet geçiyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Spot Bitcoin ETF sahibi şirketlerin tuttuğu Bitcoin miktarı, Spot Bitcoin ETF'lerinde tutulan Bitcoin miktarı da diyebiliriz, 1 milyon Bitcoin'e ulaştı. Hatta geçti. Bu da toplamdaki Bitcoin arzının %5'ine denk geliyor yaklaşık olarak. Spot Bitcoin ETF'lerine ilginin devam ettiğini görüyoruz. Birincilik el değiştirmişti zaten. Biliyoruz ki BlackRock'a kısa bir süre önce. Peki Spot Ether ETF'lerinde Amerika'da çok kısa bir süre önce kabul edildi. Durum ne derseniz Haziran gibi devreye alınması, yani Amerikan borsalarında Spot Ether ETF'lerinin giriş yapması bekleniliyor. Tabii SEC onayladıktan sonra çeşitli prosedürlerden dolayı hemen borsalara giriş yapmamıştı. Şimdi Amerika'daki Spot Ether ETF'lerinin onayının SEC tarafından onay gelmesinin çok olumlu karşılanmadığını konuşmuştuk Amerika tarafından. Bazı politikacılar, bazı haberciler bunun çok politik bir karar olduğunu, seçimlere yaklaşmışken hızlı şekilde SEC'nin karar verdiğini söylüyor. Spot Bitcoin ETF'lerinde çok daha uzun bir süre, çok daha uzun bir onay süreci geçmişti. O yüzden hala Spot Ether ETF'lerinin tartışıldığını, bunun çok beklenmeyen ve ani bir karar olarak yorumlandığını söyleyebiliriz. Joe Biden tarafından ne oluyor? Şimdi Joe Biden tekrar aday olacak diye bekleniyor. Trump rakip mi olacak? Bunları biz de ister istemez Amerikan siyasetini takip ediyoruz. Çünkü kripto paralar oldukça gündemde. Trump'ın artık bir kripto para yanlısı olduğunu söyleyebiliriz. İşte Ether alımlarıyla gündeme geliyor. Bitcoin ile ilgili çok güzel açıklamaları var. Şimdi Biden eleştiriliyor, Trump da eleştiriliyor bu kripto para yanlısı olması konusunda ama asıl İşte bu Spot Ether ETF'ini hızlıca onaylamasıyla eleştirilen SEC'nin başkanı kim? Gensler zaten açıklamada yapmıştı. Daha onay gelmeden önce haberleri bekleyin ve büyük bir ihtimalle onaylanacağının sinyallerini de vermişti. Gary Gensler Demokrat Parti üyesi, yani Demokrat Parti'nin kripto para yanlısı olmadığını söylemek de yanlış. Ama Cumhuriyetçi Parti'nin adayı olması beklenen Trump'ta da aslında bununla ilgili olumlu sinyaller alıyoruz. Amerika'daki aslında seçime girmesi beklenen neredeyse tüm siyasetçiler kripto paralarla ilgili artık çok çok olumlu konuşmaya, bununla ilgili açıklamalar yapmaya başladı diyebiliriz. Yani kimse kripto para yanlısı değil, artık buna karşı çıkıyor diyemem. Ve hızlı bir grafik turuna hoş geldiniz. Çok fazla kripto para var size göstermek istediğim. Birkaç dakikaya hızlıca sığdırmaya çalışacağım. Bitcoin ile başlıyoruz. Eski takip ettiğimiz formasyonun aslında biraz daha değiştiğini, simetrik üçgene benzer şekilde bir oluşum olduğunu söyleyebiliriz. Aslında şu an bunu takip etmek bizim için alt destek bölgesinden işte yaklaşık olarak 67.250 dolarlardan da desteklendiği için önemli. Bu kısa vadeli takip ettiğimiz aslında formasyon. Buradan ne yöne kırılım gelecek? Özellikle 68.500 üzerinde tutunursa daha pozitif devam edeceğiz Haziran ayına. Bunu da hatırlayalım. Şimdi bakalım trendten nasıl desteklenecek Bitcoin ve 68.500 fiyatına yatırımcı nasıl tepki verecek? Satışlar mı, alışlar mı öne çıkacak? Bunu takip etmemiz lazım. Ether'e baktığımız zaman Ether de aynı şekilde kritik bir noktada. Bununla ilgili bir analiz yayınlamadan önce biraz nasıl gideceğini takip etmem gerekiyor. O yüzden bunların sadece şu an biraz daha momentumun yukarı yönlü olduğunu, trendlerden desteklenip Bitcoin ve Ether için konuşuyorum. Pozitif yönde gittiğini bilmemiz önemli. Bitcoin Ether kıyaslandırmasında da Ether Bitcoin grafiğine bakıyorum. Benim için Bitcoin'den Ether'e geçmek için güzel bir seviye gerçekleşti. Bunu da sosyal medyada paylaşmıştım. Haziran ayında biraz daha Ether odaklı olabilir miyim? Özellikle Haziran sonunda Spot Ether ETF'lerinin Amerika'da borsalara girmesiyle diye takip ediyorum. O yüzden Ether Bitcoin arasında trade yapmak isteyenler de Ether Bitcoin grafiğine baksınlar. BNB beni çok heyecanlandırıyor. Şimdi birkaç tane gerçekten ne yöne gidecek merak ettiğim kripto para var. BNB bunlardan bir tanesi. Bakın bu formasyonda ilk üçgenden beklenen ölçüde kırılım gelmişti. İkinciden aynısı gelecek mi? Bunu alt trendten de destekleniyor, takip edeceğiz. Yaklaşık 610 dolarlarda da kuvvetli bir direnci var. Üzerinde tutunmakta zorlandığını hatırlayalım bir süredir. Bu formasyondan wedge'den aşağı yönlü bir kırılım geldi. Doğrulama geldi mi? Aslında biraz daha aşağı sarkacak mı takip etmek lazım ama trendin üstüne çıkamadığını, kıramadığını, gücünün yetmediğini görüyoruz. Linkte o yüzden 16.5 dolarlara kadar hızlı bir düşüş yaşanabilir. Buna da bir dikkat çekmek istiyorum. Ünlemimizi koyalım arkadaşlar. Bunu da zaten takip ediyoruz. Trendin üzerine kendisini atar. Özellikle 18.7 dolarların üzerine atabilir. Orada tutunur. O zaman deriz ki kırılım gelmeyecek. Hızlı bir düşüş beklenmiyor. O yüzden linke dikkat edelim. Ve Avalanche. Avalanche'da da 35.6 dolarlardan işte 35 dolar seviyesinden desteklendiğini söyleyebiliriz. Altına sarkmadı bir süredir. Hatta burada birkaç kere dip yaptığı için trendten kuvvet alıp tekrar hızlı yükselebilir mi? Bunu da takip edelim. Bunu da özellikle öne çıkarmak istiyorum. Şimdi Uni de önemli çünkü 10 doların hemen altında. 9.9 dolarlarda şu an 9.85 gibi de bir destek seviyesi olduğunu görüyoruz. Üzerinde tutunamayıp daha sonra hızlı kırılım yapmıştı. O yüzden buradan vereceği reaksiyonun daha büyük olması daha beklenebilir. Yani trendten hızlı bir yukarı yönlü hareket ya da aşağı yönlü kırılımıyla bir diğer destek seviyesi olan 8.7 dolarlara iniş yaşanabilir mi? Uni'ye de yatırımcı bakmalı. Bonk'a baktığımız zaman aşağı yönlü kırılımla birlikte aslında düşüş doğrulaması mı gelmiş? Evet, trend çizgisinin üzerine çıkamaması ile birlikte bir düşüş doğrulaması gelmiş ve eski takip ettiği hızlı kırılım yaptığı trend seviyesine kadar, bu trend çizgisinin seviyesine kadar düşüş olabilir mi? Buna da bir bakalım. Alış yapmak isteyenler için iyi nokta burası olur. Buradan sıçrama yapma ihtimali yüksek olacağı için. Doge'dan da bahsetmeden geçmeyelim. Şimdi bu meme coinler arasında wedge içerisinden çıkıp düşüş doğrulamasını aldığını gördüğümüz sevgili Doge'un hızlı bir şekilde düşüp düşmeyeceğini takip etmemiz lazım. Yatırımcı özellikle meme coinlerin hızlı yükseliş ve düşüşlerine alışık olduğu için buradan kırılımın tekrar bizi destek seviyesine 0.11 dolarlara getirip getirmeyeceğini takip etmemiz lazım. Bu da hızlı bir düşüş demek. Ama tabii ondan önceki seviyelerden de kademeli alışlar yapmak daha mantıklı. Tabii almak istiyorsanız karar sizin arkadaşlar. Ve bugünlük kripto para analizlerimizi, haber turumuzu tamamladık. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. Yine bir 20 dakika konuştum herhalde. Şunu biraz daha durduğum kısımları keserek keserek indirmeye çalışacağım. <laughs> Göreceğiz. Kripto paralarla ilgiliyseniz takip etmeyi, sosyal medyada videoları paylaşmayı, işte aklınıza ne geliyorsa unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol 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 kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.